Tüp bebekle ilgili endişelerinizi Kenan Bey'e soruyoruz. Hoş geldiniz. Tüp bebekle ilgili çokça çiftin endişesi benim duyduğum, siz de rastlamışsınızdır. Acaba yumurtalar, spermler karışır mı? Benim olmayan bir embriyo bana verilir mi? Bu konuyla ilgili sizin tecrübeniz nedir?
Eskiden bu çok fazlaydı. Yani bir on, bu konu çok e, düşünülen bir ve çekinceydi, önemli bir çekinceydi.
Endişeler mi? Gündemdeydi. Hı.
Acaba benim yumurtam mı, benim spermim mi? Özellikle kırsal kesimden gelen hastalarda bu çekince daha fazlaydı. Oysa böyle bir şey olma şansı yok. Bazen hastalar, çünkü biz her aşamada zaten uzun yıllardır barkod sistemi kullanılıyor.
Hı hı.
Mesela erkek spermi verdiğinde o kutunun üzerinde barkod var. İsminin yazdığı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numarasının yazdığı her aşamada barkod sistemi var.
Hı hı.
Ama e, çok büyük bir çekinceydi ve e, mesela biz şimdi transfer yaparken defalarca şey yaparken hastaya ismini soruyoruz, şey yapıyoruz.
Evet.
Acaba hasta bazen şey diyor artık, ya bunlar beni tanımıyorlar mı, niye soruyorlar diye.
<laughs> Değil mi?
Oysa o bir protokolün gereği.
Evet.
Yani elimizde her türlü yazılı doküman var, barkod sistemi var ama yine hastadan da teyit ediyoruz.
Evet.
Bu çekinceleri bıraksın hastalar. Böyle bir olma, bir şey olma şansı eğer kötü niyet yoksa, ki öyle bir şey tabii kötü niyet yoksa karşılaşmadım da.
Evet, kötü niyetli tabii. Evet.
Kimse de böyle bir şey yapmaz. Çünkü bu çok bu çok ağır bir suç.
Evet. Yasalar da zaten bunu... Evet.
Yani ben suçu şöyle tanımlayayım. Şimdi bir tüp bebek doktoru nasıl doktor? Yani normal tıp fakültesini bitiriyor. Sonra dört yıllık kadın doğum ihtisası yapıyor. Ayrı bir tüp bebek eğitimi yapıyor.
Hı hı.
Embriyolog mikroenjeksiyonu yapan ne yapıyor? dört sene üniversite bitirdi. Konuyla ilgili bir master yaptı. Gerekirse doktorasını yaptı. Ayrıca bir tüp bebek eğitimi, embriyoloji eğitimi aldı. Yılların eğitimi.
Evet.
Eğer birisi böyle bir şey yaparsa ve kötü niyetle yaptı diyelim. Yani zaten hata olma şansı yok diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama diyelim biri böyle kötü niyetle yapıldı ve tespit edildi.
Hı hı.
O kişilerin e, lisans diplomaları, yani bu kişiler lise mezun durumuna düşüyor. Lisans diplomaları iptal oluyor.
Hı hı.
O merkezin ruhsatı geri dönüşümsüz iptal ediliyor.
Kimse zaten kendisine böyle bir kötülük yapamaz.
Yani kimse böyle bir şey, evet kim kime böyle bir kimse böyle bir kötülük yapar?
Evet.
Yani bu şeyi hurafe de, demek lazım ona. Bunu bırakmak lazım.
Doğru.
Bu eskiden çok dediğim gibi bir çekinceydi, merak edilen bir şeydi. Böyle bir şey yok. Şu an en büyük hastaların merak ettiği şey benim tedavi başarım ne?
Hı hı.
Tedavi e, başarısı en çok merak edilen şey yüzde kaç gebe kalırım? Yani genel söylediğimiz belirgin bir spermde ciddi bir problem yoksa, hastanın yaşı ne kadar gençse daha kaliteli yumurta elde ediliyor. Sayı daha fazla. Gençlerde başarı şansı daha yüksek. Ee, özellikle kırk yaşından sonra gebelik oranı daha düşük.
O zaman endikasyon varsa, bir şekilde tüp bebek yapılacaksa vakit kaybetmeden yapmak lazım, doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani çift tüp bebeğe karar verdiyse ve ekonomik bir problem de e, yoksa, sonuçta tüp bebeğin kamuda da yapılsa, heyet raporuyla da yapılsa, ilaçta da katkı payı var. E, resmi merkezde bir katkı payı alıyor. Yani her yerde e, tüp bebek yaptıran hasta bir para cebinden para çıkıyor. Eğer böyle bir şey yoksa, hele belli bir yaşın üzerindeyse kadın, abi yaz tatilimizi yapalım, ay şunu da yapalım, ay evimizi aldıktan sonra yaparız.
Hı hı. Maddi kaygısı yoksa.
Ara, bunu dememek lazım.
Bunu dememek lazım. Çünkü böyle vakit kaybedildiğinde masraf da artıyor, ilaç dozu artacak, evet şans düşüyor.
Ve de şans. Evet, şans düşüyor. Evet.
Bu sefer tekrarlayan belki denemeler yapmak lazım. O da hep maliyeti arttırıyor.
Evet, maliyeti artıran ve şans azaltan şey.
Zaten tıpta hep öyledir ya, bizim kararlarımızda da başka hastalıklarda da öyledir. Yani benim yaklaşımım en azından öyle. Karar verdiysek yapmak lazım.
Evet.
Ertelemenin bir anlamı yok.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın efendim.